Abinin kisasını almak için İsrail'e de geldik. Gidin şuna bir şey deyin. Ne diyormuş? Ben İngilizce bilmiyorum. O İsrailce konuşuyor. Bunlar ne konuşuyor acaba? Bu benim adamım. Gitti onunla konuşuyor. O burada olmalı. Düşmanı bulup öldüreceğiz. Abimizin bacaklarını kesti. Ne oldu? Geçebilir miyiz? Evet abi izin verdi. Geçiyoruz. Tamam, arabaya. Bu adam da kim? Bilmiyorum. Neyse. Hemen arabayla. Özür dilerim. Selam, kimsiniz? Biraz çarpıştık da. Dur ben arabamı sallayayım. Burada durduralım arabaları. Dur dur. Evet. Diğer arabanı da getirin. Ne oluyor ya? Sanırım onun adamları geldi. Kaldırın. Kaldırın. Haydi. Alacağız. Düşmanlar bunlar. Öldürün onları. Bunlar onun adamları. Oraya gitmemizi istemiyorlar resmen. Abini öldürürken ama bir şey demiyorlardı. Bu ne lan? Yaşıyor. İsrail'e geldik lan sizin yüzünüzde. Çabuk olun arkamca. Dalın dalın dalın, buradan geliyorlar. Evet evet burada. Bakın oradalar. Diğeri nerede ya? Şunların komutanını bulursam var ya, diri diri götüreceğim. Burada değiller. Üst kata çıkıyorum. Ne garip yer lan bura. Kaybolur insan burada. Çekil lan buradan. Üzerine zıplaya çıkacağım hatta üst kata. Bakalım birileri var mıymış? Garip ya buralar. Sanırım bu tarafta insan yok artık. Bu kadar mı adam vardı? Azmış ha ha ha. Ne oluyor lan? Yine geldiler. Hayır.
Oha, vurdular onu. Haydi haydi devam edin. Hala geliyorlar. Demek ki vardılar. Ha, saklanmışlar. Ha, orada orada bakın. Yukarıdan sıkıyor. İndirdim. O ne lan? Adamların kırıyorlar maşallah. O da korkarak kaçtı. İnşallah başka biri yoktur da. Sanırım onların bosslarını buldum diyecektim de. Hayır. Buraya onların bosslarının yeri değil. Buraya yanlış oda. Şurada neye kapı var? Kapı açılmıyor. Kapıya diğer taraftan bakacağım. Bu kapını açıp içeriye girmeliyiz. Bu kapının o tarafında yani bir şey olmadığını öğrendik de. Burada da bir yer var, açılmıyor. Aha, buradasın. Buradasın da bekle sen, senin yanına geleceğim. İnsan var sanırım. Yokmuş. Buldum lan seni. Otur bak. Bilgisayarı da varmış. Buradan yakacak seni. Yakacağız seni çıkardıktan sonra. Hemen şöyle seni tutalım. Hatta seni buraya gelmişken uyutacağım. Uyutucu iğnem var zaten. Hiç sana iğne gerekmiyor. 5 dakika sonra bence yerinden gelirsin. Evet. Uyuyacaksın. Oho, gel. Şimdi bunu çıkartabilirim. Çünkü artık uyudu. Buldum lan onu, bakın. Şurada. Götüreceğiz bunu. Yakaladım. Polis gelmeden buradan gidelim. Hiç korkmuyorum da polisten ama şimdi söz derler. Neymiş burada dava niye düşmüş. Bunu bir kere daha uyutayım, öyle gideceğiz.
Hello.
Hello hello. Seni tanımıyoruz sanki. Uyudum.
Öldürmeyeceğim çünkü abiye bunu vereceğim. Abi verir belasını. Kapattım onu. Oradan sakın çıkayım deme. Kalsın orada. Polis mi geliyor? Tamam. Dur konuşurum ben polisle. Bunlar normal polis değil lan, saldırı yapıyorlar. Kızdılar bize ya. Biz bir şey yapmadık. Hadi hadi. Saldırın, buraya geliyorlar. Korumalıyız. Dur. Yoklar sanırım. Polisi de vurmayız da. Konuşmaya çalışalım. Gel. Polisler sakin olur musunuz? Neredesiniz ya siz? Ya atışma gelmişler, o taraftalar. Sanırım. Evet, buradan geldiler. Polisler özür dilerim ama ne kadar polis olursanız olun ben de o kadar da mafyalıyım. Yani mafya olmak bu kadar basit bir şey değil. Çıkan var mı hala? Orada da biri yok ki, ben görmüyorum. Başka polis olabilir, dikkatli olun. Yaşayanlar yok. Oha, bu ses hala geliyor. İyi misiniz peki? Yok sanırım artık polis. En iyisi gidelim, hadi onu da yakaladık zaten. Arkamca gelin. Hoplaya hoplaya gidiyorum, çok sevinçliyim. Bu arabanın içinde nasıl? İyi, o uyumuş. Ha, kim hala vuruyor? Bitmediler bu polisler ya. Neredeler, nerede? Gelmesi de çok zor ki, görünmüyorlar. Ateş ediliyor ama görünmüyorlar. Sanırım yoklar ya, sadece bizi korkmak için birileri ateş ediyor. Hani yeter. Ses geliyor, biri yok. Boşa ses gelmiyormuş, kaçın. Türkiye'nin öz silahıyla vuracağım. Lan! Kötü polis, oturduk. Lan siz anlıyoruz. Vurmak istemiyorum. Siz iyi bir şey yapmıyorsunuz şu anda. Ben size karışmıyorum aslında. Çünkü bunlardan beni dinleyen kim ya? Delik deşik ediyorlar.
Tamam abi, tamam tamam. Tamam, sakin ol. Gittiler. Aha aha. Ya benimkilermiş. Sıkın sıkın. Yaşa yaşa. Yaşıyor mu? Kızmış bir de ya. Ama biz söz vermedik. Kızları da öldüreceğiz. Belki kız düşmanımız var. O zaman abini korumayacak mıyız? Gidelim en iyisi. Ben yaralıyım zaten. Şöyle şunları da indirelim de şimdi izin vermeyecekler. Geçelim. Çünkü onların adamlarını öldürdük. Bunları ben indiriyorum. Siz arabayla çıkın. Gelip beni buradan alırsınız. Tamam, gidebiliriz artık.